Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA yirmi üçte Fenerbahce ile rebuild yapacağız. Fenerbahçe'nin yeni transferleriyle bu sene şampiyon olabilecek mi? Onlara bakacağız. Gördüğünüz gibi Dusan Tadic, Edin Dzeko, Ryan Kent ve diğer transferleriyle Szymanski burada, Becao ve de Djiku. Bu transferlerle Fenerbahçe bu sene şampiyon olabilecek mi? Bir gün ona deneyeceğiz. Avrupa Ligi'nde nerelere kadar varabileceğiz? Türkiye Kupası'nı kazanabilecek mi? Hepsini beraber bakacağız. İlk sezonun sonunda gol kralı kim olacak? Asist kralı kim olacak? Hepsini inceleyeceğiz. Ama önce bir kadromuzu da şöyle gösterelim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi ilk on birimiz dört iki üç bir şeklinde dizildik. Kalede Altay Bayındır, sağ bekte Ferdi Kadıoğlu, stoperlerde Becao ve Djiku, hemen önlerinde Miha Zajc, William Arao, Szymanski, Ryan Kent'i sağ tarafta kullandık. Sol tarafta Üstad Tadic var ve forvet'te Edin Dzeko var. Bakalım bu kadro sene sonunda nereye varacak? Hangi kupaları bize getirecek? Fenerbahçe'nin istediği yere gelecek mi? Hemen sene sonunu görelim. Bu arada böyle videoların devamlı gelmesi için kanalımıza like atıp ve abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ve sezon sonuna geldik. Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe şampiyon olmayı başarıyor. seksen sekiz puanla doksan gol atarak Trabzon'un önünde on puanlık farkla Fenerbahçe şampiyon oluyor. Galatasaray ise yetmiş beş puanla üçüncü sırada. Antalyaspor altmış yedi puanla dördüncü. Beşiktaş da altmış üç puanla beşinci sırada. elli dört averajla oynadı. otuz altı gol yemiş Fenerbahçe. En az golü Trabzon yemiş. Bir de küme düşen takımlara da bakalım. Küme düşen takımlar Gaziantep, Giresun ve Hatayspor. Fenerbahçe dokuz sene sonra hele şükür şampiyonluğa ulaşmış. Ve bakalım yanına başka kupalar eklemiş mi? Ve Türkiye Kupası'na bakıyoruz. Türkiye Kupası'nda Trabzonspor iki sıfır Beşiktaş'ı yenerek şampiyon oluyor. Trabzon bu sene çok iyi gelmiş. Yani hem ligde ikinci hem de kupayı kazanmış. Güzel bir sezon geçirmiş. Biz nerede elenmişiz bakalım. Fenerbahçe Kadıköy'de üç bir kaybetmiş Sivas'a. İlk maçı bir sıfır kazanmış ve üç bir kaybederek kupadan elenmiş. Şimdi de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Orayı kim almış? Burayı Manchester City Bayern München karşısında bir sıfır yenerek almışlar kupayı. Pep Guardiola Tuchel'e karşı üstün gelmiş. Sevilla ise her zamanki gibi UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış. Lazio karşısında penaltılarda beş dört kupayı almış. Avrupa Konferans Ligi'nde Nice almış. Enteresan bir şekilde West Ham bu sefer almamış. Her sefer West Ham çıkıyor. Bu arada Avrupa Ligi'nde biz ne yaptık? Ona da bakalım. Braga'ya karşı beş üç kaybetmişiz çeyrek finalde. İntikam alamamışız. Galiba hakem Ivan Bebek'ti. <laughs> Yani iki bir deplasman deyip evde üç bir kaybetmişiz. dört iki kaybetmişiz. dört bir kaybetmişiz. Enteresan. Ama yapacak bir şey yok. En azından dokuz senelik şampiyonluğun hasreti dindi. Fenerbahçe şampiyon oldu. Gol kralı kim bakalım? Gol kralına. Gol kralında ise Gomez var. Trabzon'da yirmi gol ve Rossi var. <laughs> Diego Rossi. Yani hemen yollayacağımız adam <laughs> yedekten gire gire yirmi gol atmış. Trezeguet'in on dokuz golü var. Edin Dzeko on sekiz gol atmış. Szymanski ise on beş golle on birinci sırada. Mertens on yedi gol atmış. Diagne yine oralarda. Gerçekten iyi işler yapmış. Asist kralında ise Szymanski on beş asisti var. Helal olsun. on beş asist yapmış. Szymanski çok iyi bir sezon geçirmiş. Avrupa Kupası'nda ise gol kralı Bruma olmuş. <laughs> Fenerbahçe'den giden Dzeko'nun beş golü var. Trabzonspor'dan Maxi Gomez'in de beş. Asist krallığında bizden kimse yok. Yani Rossi'nin beş gol atması kadar enteresan, gerçek dışı <laughs> bir kariyer yani. Yani beş yirmi gol atacak Rossi. Yani duyum da gülmeyeyim. Genel takıma bakalım. Genel takıma baktığımızda Edin Dzeko yirmi dört gol üç asist. Diego Rossi yirmi dört gol on asist. Yok artık ya Rossi. Artı üç yetmiş dokuz olmuş. Dzeko ise artı üç eksi üç düşmüş. Szymanski artı üç ile on sekiz gol on beş asistle oynamış. Helal olsun. Alioski maşallah sekiz gol üç asistle oynamış. Joao Pedro Ferdi Kadıoğlu diye böyle devam ediyor. Ve bu şekilde de şampiyon Fenerbahçe'nin FIFA yirmi üç Rebuild'inin sonuna geliyoruz. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayalım. Öbür videolarda görüşürüz. Hangi takımla rebuild yapalım yorumlara bekliyoruz. Bye bye.